Süper Hakkı Oyunda kanalından herkese merhaba. Bugün en güçlü karakterleri yapacağız. Şimdi Mangle yani B, bir dakika. Evet, şimdi C ve 6 güçsüzler, B'nin üstü de güçlüler. <clears throat> Balon Boy güçsüz. Sen de ben bir o gücü olmayanları da yapacağım. Yok. Tamam. Şimdi Withered Freddy, ben onun güçlü olacağını düşünüyorum. Mangle daha aşağıda olabilir. Withered Bonnie yani. Withered Chica o kadar güçlü değil. Withered Foxy bir insandan kesinlikle güçlü. Yok, S artı değil, S. Puppet S artı. Dur bekle. Tamam. O zaman ben Foxy'yi bir üste mi çıkarsam bilemedim. Springtrap çok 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 güçlü. Freddy çok güçlü değil. Phantomlar yok. Onların biri gücü yok. Nightmare'ları bu listeye alacağım. Nightmare Freddy, Nightmare'lar en güçlüler. Nightmare Bonnie'nin daha güçsüz olacağını düşünüyorum. Ya da ben hepsini S'e koyayım. Şunu buraya. Foxy, Nightmare Foxy. Bonnie nasıl karışmış buraya? Bonnie yok. Çok güçlü değil. Nightmare. Bu onlardan daha güçlü. Pulsetrap çok güçlü değil. Bir insandan güçsüz. Jacob Bonnie. Bunlar aynı karakterler zaten. Nightmare Mangle kesinlikle normal Mangle'dan daha güçlü. Nightmarion. Onu Puppet Hop ve Puppet aynı karakter. Nightmare Balloon Boy güçlü. Old Man'i buraya koyacağım. Nightmare Fredbear, bu da çok güçlü. Ya da ben bu ikisini aşağı koyacağım. Bir aşağı. Endo 01, onun içinde kişilik yok. Chica.
Kendi Kadet. Circus Baby güçlü. Ballora da aynı yerde. Funtime Freddy de he, Funtime Foxy işte. Funtime Freddy daha yukarıda. Bon Bon da. Ennard aşırı güçlü. Ama S artıya girmez. Ya da ben şu Funtime'ları aşağı Funtime'ları buraya getireyim. Ennard da onların birleşimi çünkü. Lily Babe güçlü değil. Bir insandan kesinlikle güçsüz. Minirin adı öyle. Hatta burada. <clears throat> Lolbit bir kişiliğinin olup olmadığı da belli değil. Foxy burada. Electro Babe ikisi zaten aynı. Yendo. Yendo'nun gücü yok. Pek bir gücü yok. Bonnet. Bonnet ve Bonbon aynı. Çöp çatal çetesi. Bunların kişiliği yok. Helpy. Helpy de öyle. Bunlar o kadar şey değil yani, güçlü değil. Golden Freddy. Rockstar Freddy. Bu FNAF 5'te yok. Bu Rockstar'lar daha yukarıda. Sen de, sen de. Bu biraz daha yukarıda olabilir. Music Man. Music Man pek güçlü bir karakter değil. El Chip reklam. Funtime Chica. Molten Freddy. Innard'dan güçsüz. Çünkü içinde Baby yok. Afton. Afton tabii ki de en güçsüz değil, en güçlülerden. Bir şey değişmedi neyse. Scrap Baby, o da aşırı güçlü ama S artıya girmez. Lefty, Lefty kesinlikle S artıya girmez. S'e girer. Phone Guy'ın kişiliği yok. Didi yok. Shadow Bonnie. Bu Shadow'ları sayacağım. En güçlüler. Sen de öyle. Bunların kişiliği yok. Animatronikler.
Evet, liste bu şekilde. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.